رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Kıymetli abilerim, inşallah Allah Azze ve Celle nasip ederse bu akşam sizlere nasihatte bulunmak istemiş olduğum ayet Allah Azze ve Celle'nin Şerh suresinde veya yanımızda meşhur olmuş olduğu üzere İnşirah suresinde geçen şu ayettir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi ki abiler, Estaizu billah. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır dedi Allah Azze ve Celle. Daha sonra kardeşler yine tekit etti. İkinci bir defa Allah Azze ve Celle dedi ki muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler öncelikle size sorayım. Sizler bu ayetin önemi üzerinde hiç tefekkür ettiniz mi? Bu ayette tam olarak Allah Azze ve Celle bizlere nasıl bir haberde, nasıl bir müjdede bulundu, bunu hiç tefekkür ettiniz mi? Veya kardeşler yaşamış olduğunuz hayatınızda böyle sahneler gerçekten oldu mu? Hani bazen insanlar bazı olaylar yaşar, yer yarılsaydı da içine girseydim diyecek hale gelir insan. Ve bununla beraber Allah Azze ve Celle'nin bir kolaylaştırması, imtihanı üzerimize hafifleştirmesi durumu söz konusu olur. İnanıyorum ki birçok kardeşimiz böyle bir durumu yaşamıştır. Bu ayet birçok kardeşimizin yanında tahakkuk etmiştir. Allah Azze ve Celle dedi ki فَاِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet kardeşler, bizlerin hayatında hepimizin karşılaşmış olduğu ayrı ayrı zorluklar ve ayrı ayrı kolaylıklar vardır. Nice imtihanlar yaşarız. Kimimiz çocuklarıyla imtihan olur, kimimiz anne babasıyla imtihan olur, kimimiz eşiyle imtihan olur veya kadınlarımız kocalarıyla imtihan olunurlar. Veya bizler insanlarla imtihan olunuruz veya sistemlerle, karşımızda bulunan kafirlerle Allah Azze ve Celle bizleri imtihan eder. Ne olursa olsun kardeşler, nasıl zorluklar yaşarsak yaşayalım, şunu bilirsek inşallah Allah Azze ve Celle'nin kitabıyla teskin olmuş oluruz. Allah Azze ve Celle'nin kitabı, Allah Azze ve Celle'nin bu ayetleri bizleri teselli etmiş olur. فَاِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Dediğim gibi kardeşler, hepimizin yaşamış olduğu ayrı ayrı zorluklar var. Ayrı ayrı imtihanlarımız var. Bazen öyle had safhalara ulaşıyor ki artık ondan bir çıkış yolu arıyoruz. Eğer bu ayeti bilirsek, eğer bu ayetin üzerine tefekkür eder ve böyle anlarımızda Allah Azze ve Celle'nin bizlere yardım elini uzatacağı konusunda bir şüphemiz, bir kaygımız olmazsa ve bununla beraber sabreder, Allah Azze ve Celle'den sakınırsak فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır dedi Allah Azze ve Celle. Bununla beraber kardeşler وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korkup sakınırsa, Allah'a karşı takvalı olursa Allah ona bir çıkış yolu gösterir dedi Allah Azze ve Celle. Yaşamış olduğumuz zorluğun derecesi ne olursa olsun muhakkak ki her zorluktan sonra, her darlıktan sonra veya zorluklarla, darlıklarla beraber Allah Azze ve Celle'nin bizleri genişliğe eriştirme durumu söz konusu olacaktır. Allah Azze ve Celle bizlere genişlik verecek. Allah Azze ve Celle işlerimizi kolaya çıkaracaktır. Kardeşler, özellikle bu ayetler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine indi. Nasıl bir durum söz konusuydu da Allah Azze ve Celle bu ayetleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine indirdi? Özellikle abiler şöyle sureyi başından itibaren okumak istiyorum sizlere. Allah Azze ve Celle surenin başında İnşirah suresinde, aslında ismi Şerh suresidir. Ama daha çok burada insanların yanında meşhur olmuş olduğu ismi bu surenin İnşirah suresidir. Allah Azze ve Celle dedi ki Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü genişletmedik mi? Ve vada'na leke zikrak. Ellezî enqada zahrak. Sırtını büken o yükü üzerinden biz alıp yükünü hafifletmedik mi? Ve rafa'na leke zikrak. Ve biz senin şanını yüce kılmadık mı dedi Allah Azze ve Celle. Abiler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir durumun içerisine düşmüştü ki davet yaptı. Öncelikle Allah Azze ve Celle iman etti. Allah Azze ve Celle kitabını onun üzerine indirdi. Büyük bir mücadele ortaya koyması gerekti. Daveti insanlara götürmesi gerekti ve daveti insanlara kim olursa olsun bu daveti insanlara götürürse muhakkak karşılaşacağı bazı eziyetler ve zorluklar olacaktır. Aleyhissalatu vesselam bu daveti insanlara götürdüğünde o insanlardan bazıları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme eziyetler vermeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi böyle daraldı, içi daraldı ve bunun üzerine tam böyle bir zorluğun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşamış olduğu bütün zorlukların üzerine Allah azze ve celle adeta onu teselli edercesine dedi ki fe inne ma'al usri yusra. Muhakkak ki her zorluktan sonra kolaylık vardır. İnne ma'al usri yusra tekit etti. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır dedi Allah azze ve celle. Kardeşler, Seyyid Kutup bu ayete yapmış olduğu tefsirinde şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Allah Azze ve Celle bu lafızları kendi seçkin sevgili kuluna karşı kullandı. Bu lafızlarla Allah Azze ve Celle kulunu yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli ediyor. Ona karşı sıcak bir tavır göstermeye çalışıyordu. Sıcak bir tavırla onu rahatlattırmaya çalışıyordu. Ve bunun neticesinde bu zorluktan sonra Allah Azze ve Celle ona bir çıkış yolu gösterdi. Bir kolaylık kıldı dedi Seyyid Kutup. İşte böyle kardeşler, özellikle nebiler, salihler, sıddıklar, bu dinin davetçileri, dava erleri muhakkak Allah Azze ve Celle'ye iman eder ve bu dinin davetini yaparlarsa bir zorlukla, bir imtihanla karşı karşıya kalırlar.
Sizler Allah Azze ve Celle'ye gerçek manada iman eden ve ibadet eden kullarsanız artık sizi müjdeleyeyim kardeşler ben, imtihanlara karşı hazırlıklı olun. Böyle gerçek manada Allah Azze ve Celle'ye karşı bağlanmış, gerçek manada Allah Azze ve Celle'ye karşı itaatkar olmaya çalışan insanlarsanız, gerçekten bu dini yaşamaya çalışan ve bu dinin gereklerini insanlara anlatmaya çalışan insanlarsanız ben sizi müjdelemiş olayım. Haberiniz olsun kardeşler, sizler imtihan edileceksiniz. Bazı insanlar tamam biz iman ettik, bize bir şey isabet etmesin, evimizde oturalım, şöyle insanlarla bir araya gelmeyelim, şöyle durumlarda, şöyle şeylerde bulunmayalım ki hiç kimse bize karışmasın. Bu münafıkların alametidir. Münafıklığın alametidir kardeşler. Bizler iman ettiysek imanımızdan sonra bizlere musibetler isabet edecektir. Allah Azze ve Celle bizlere imtihanlar gönderecektir. Ve bu imtihanlar bizim imanlarımız oranında olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiddetli imtihanlara düşer oldu ve Allah Azze ve Celle niye bu kadar şiddetli imtihanlara maruz kalmasının bir sebebi olarak bir şey zikredecek olursak, ciddi bir imana sahipti ve büyük bir davanın altına girmişti. Büyük bir davayı insanlara ulaştırma çabası, gayreti içerisine girmişti. Şayet bizler de gerçekten Allah'a kulluk yapmak isteyen insanlarsak ve bunun davetini insanlara götürmek isteyen insanlarsak imtihan olunacağız kardeşler. Bu kesinlikle bizim için kaçınılmazdır. Bazılarımız eşleri konusunda imtihan olunacaklar. Bazılarımız açlıkla imtihan olacaklar. Bazılarımız malıyla imtihan olunacaklar. Bazıları malının çokluğuyla imtihan olunacakken bazıları malının azlığıyla imtihan olunacaktır. Bazıları çocuklarıyla imtihan olacak. Veya bazıları beldelerinden sürülecek. Veya bazılarımız kardeşler cezaevlerine atılacak, nice şeyler. Ama bizler gerçekten Allah'a iman etmiş kullarsak bizlere imtihan isabet edecek abiler. Musibetler isabet edecek. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Bakara suresinde dedi ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Muhakkak ki biz sizi imtihan edeceğiz. Açlıkla, korkuyla, mallardan, ekinlerden, canlardan eksiltmekle biz sizleri imtihan edeceğiz dedi Allah Azze ve Celle. Bu Allah Azze ve Celle'nin bizlere haberidir. Allah Azze ve Celle vaadinden döner mi abiler? Allah Azze ve Celle sözünden döner mi? Allah Azze ve Celle sözünü yerine getirmez mi? Hayır, kesinlikle haşa. Allah Azze ve Celle haber vermiş olduğu şeyleri yerine getirecek. Ve Allah Azze ve Celle sizleri imtihan edeceğim dedi. Sizleri imtihan edeceğim dedi. Ve beşşiri sabirin. Sabredenleri müjdele. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Onlara bir musibet şey yaptığında, isabet ettiğinde, böyle sabredenlere bir musibet isabet ettiğinde, iman edenlere bir musibet isabet ettiğinde onların söylemiş oldukları şey, yapmış oldukları şey, biz Allah'a aitik, biz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Bu kadar kardeşler. Bağırmaya, çağırmaya, farklı farklı şeyler yapmaya gerek yoktur. Biz Allah'tan geldik ve Allah Azze ve Celle'ye döneceğiz. Ve şurası bir kesin ki biz imtihan olunacağız kardeşler. Sözümüze sadıksak, iman ettiğimizi gerçekten söylüyorsak, gerçekten iman ehliysek, gerçekten bir mücadele ortaya koymaya çalışan insanlarsak, gerçekten bu dinin yardımcıları olduğumuzu zannediyorsak, bunun karşısında imtihan olunacağız. Bunun karşısında bir imtihan gelir abiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözünde samimi olduğu için, davasında samimi olduğu için Allah azze ve celle onu imtihan etti, çeşitli zorluklar verdi. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Muhakkak ki her zorluktan sonra bir kolaylık vardır dedi Allah azze ve celle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nice zorluklara katlandıktan sonra, zorluklara sabredip Allah azze ve celle tevekkül ettikten sonra Allah azze ve celle ona işleri kolaylaştırdı abiler. Allah azze ve celle vaadinden döner mi? Allah vaadinden dönmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vaat etmiş olduğu şeyi yerine getirdi. Düşünün kardeşler, Mekke döneminde özellikle son 3 yılda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilirsiniz, Risalet geldikten sonra 13 yıl boyunca Mekke'de kalmış. Son 2-3 yıl boyunca Mekke'de Müslümanlara karşı müşrikler tarafından bir boykot düzenlenmiştir. Artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı böyle çıkış yolları arıyorlardı. Bazıları Habeşistan'a gittiler, bazıları Medine'ye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka çıkış kapıları arayarak kendisi Taif'e gitti ve daha nice şeyler. Ciddi anlamda bir boykot uygulandı ve bir zorluk içerisine girdiler. Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif seferini bilirsiniz kardeşler. Hepiniz siyerden okumuş veya dinlemişsinizdir. Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gittiğinde azatlı kölesi Zeyd bin Harise ile beraber gitti. Artık bir çıkış yolu bulabilir miyim? Acaba burada insanlar bu dinin davetini kabul ederler mi diye bir umutla Taif'e gitti. Taif'te o insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu daveti kabul etmediler. Eziyet ettiler, ona taşlar attılar. Allah Azze ve Celle'nin insanlara rahmet olsun diye göndermiş olduğu elçiye böyle yaptılar kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin insanlara yol göstersin, hidayet yollarını öğretsin diye göndermiş olduğu elçiye onlar böyle yaptılar, onu taşladılar. Allah Azze ve Celle'nin ismini kendi isminin yanında anmış olduğu, kadrini, kıymetini âli kılmış olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme onlar böyle yaptılar kardeşler. Aleyhissalatu vesselam ve kölesi, azatlı kölesi bu şekilde taşlanınca geri döndüklerinde bilmiş olduğunuz üzere dağların meleği geldi, dağların meleği geldi ve dedi ki: Ey Allah'ın Resulü, şayet istersen bu iki dağı onların üzerine geçireyim.
Bu iki dağı onların üzerine geçireyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır. Ben böyle bir şey istemem dedi. Umulur ki onların sülbünden, onların neslinden Allah'a ibadet eden ve hiçbir şekilde, hiçbir şeyle Allah'a şirk koşmayan bazı insanlar türer, bazı insanlar çıkar dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatu vesselam böyle söyledi. Kardeşler o gün zorlu bir gündü değil mi? Peki Allah azze ve celle'nin ayeti nasıl tahakkuk etti? فَاِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Allah azze ve celle Medine'nin fethini verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'nin fethini verdi kardeşler. Allah azze ve celle daha sonra nice toprakların fethini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi. Müslümanları yeryüzüne hakim kıldı. Kendi katında şerefli ve izzetli kıldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve daha nice nimetler verdi. فَاِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır abiler. Sahabe de aynı durumu yaşadı abiler. Benzer durumları Mekke'de o son 2-3 yıllık boykot döneminde hepiniz tarih sahnesinde, siyer sayfalarında okumuşsunuzdur. Sahabe çok çetin zorluklarla karşı karşıya kaldılar abiler. Çok çetin imtihanlarla mücadele ettiler. Mesela Ammar ailesi. Hepinizin bilmiş olduğu üzere Ammar çok şiddetli bir şekilde dövüldü. Annesi babası öldürüldü. Veya Bilal radıyallahu anh kızgın toprağın üzerinde üzerine böyle ağır taşlar konuldu. Artık derisi parçalanıncaya kadar kırbaçla vuruldu. Bilirsiniz kardeşler, bir insanın vücuduna, bedenine, beline kırbaçla çok fazla vurursanız aynı yere vurulduğunda deride bir incelme ve daha sonra parçalanma olur. Bilal radıyallahu anh'ın artık cildi böyle oldu abiler. Habbab bin Eret onlardan bir tanesi. Böyle ateşten közlerin üzerine yatırılmış, artık vücudundaki yağlar erimişti. Daha sonra kardeşler bu sahabeler ve daha diğerleri geldiler, dediler ki ey Allah'ın Resulü, Allah'ın bize vaat etmiş olduğu o nasır nerededir? Allah'ın bize vaat etmiş olduğu o yardım nerededir? Allah'ın yardımı bize ne zaman gelecek diye söylediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki vallahi sizden önceki ümmetlerde nice insanlar, Allah'a iman eden insanlar, onlar başlarına kadar toprağın içerisine gömülür. Başları daha sonra testerelerle tam ortadan ikiye bölünür. Onlardan bazılarının vücutları demir taraklarla taranırdı. Ama onlar yine de dinlerinden dönmezlerdi. Vallahi Allah bu dini kemale erdirecek. Vallahi Allah'ın yardımı bize gelecek. Ama sizler acele ediyorsunuz dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah azze ve celle ayet indirdi kardeşler Bakara suresinde. Rabbimiz dedi ki Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemmâ ye'tikum meselul lezîne halu min qablikum. Siz sizden öncekilerin başına gelenlerin sizin başınıza gelmeden cennete girebileceğinizi mi zannettiniz dedi Allah azze ve celle.
Messetumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zulzilu. Onlara bir darlık, bir zorluk isabet etti. Böyle şiddetli bir şekilde sarsıldılar. Hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ahu metâ nasrullah. Onlar dediler ki, Resul ile beraber iman edenler dediler ki Allah'ın yardımı ne zaman? Böyle işkenceler gördükten sonra Allah'ın yardımı ne zaman dediler. Allah Azze ve Celle müjdeyi verdi, dedi ki Ela inne nasrallahi karib. Dikkat edin, muhakkak ki Allah'ın yardımı pek yakındır dedi Allah Azze ve Celle. Peki kardeşler, bundan sonra ne oldu? Allah Azze ve Celle fe inne ma'al usri yusra hitabının karşılığında sahabeye neyi verdi abiler? Sahabeye fetihler verdi abiler. Medine'yi verdi, Mekke'yi verdi. Yeryüzünde halife olma şerefine nail kıldı Allah Azze ve Celle onları. Allah Azze ve Celle onları radıyallahu anhum ve radu anh hitabına muhatap kıldı. Ben onlardan razı oldum dedi Allah Azze ve Celle. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular dedi Allah Azze ve Celle. Ve a'adde lehum cennetin tecri tahtaha'l enharu halidine fiha ebeda. Ve onları altlarından ırmaklar akan cennetlerle müjdeledi Allah Azze ve Celle. Sahabe ne kazandı kardeşler o zorluktan sonra? Cenneti kazandı. Sahabe Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazandı. Hem yeryüzünde bir karşılık gördüler hem de Allah Azze ve Celle'nin katında bir karşılık gördüler. Vallahi kim bir zorluğun içerisine düşmüş, kim bir darlığın içerisine düşmüşse siz bakın Kur'an-ı Kerim'den okuyabilirsiniz, hadislerde okuyabilirsiniz, kendi hayatınıza bakabilirsiniz. Yaşamış olduğunuz olaylar vardır. Allahu alem şöyle sorsam size abiler buna dair kim yaşamış olduğu bir olayı anlatabilir desem hemen hemen Allahu alem şöyle biraz tefekkürle hepinizin aklına bir şeyler gelebilir diye zannediyorum. Benim de zikredebilecek çok şeyim var. Allahu alem. Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Kardeşler, Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam darda kaldığında artık böyle ateşe atılacağı zaman kafirler tarafından Allah Azze ve Celle serin ve selamet kıldı onun için bu suyu, bu ateşi. Daha sonra kardeşler Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un zulmünden kurtaran Allah, Yusuf Aleyhisselam'ı Züleyha'nın veya Mısır Aziz'inin eşinin desisesinden veya kardeşlerinin desisesinden kurtaran Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ve ashabını müşriklerin desiselerinden, oyunlarından, tuzaklarından koruyan Allah bize de yardım edecektir. İnanın bize de yardım edecektir. Bizler sabreder, bizler Allah'a tevekkül eder. Bizler yalnızca Allah Azze ve Celle'den yardım istemesini bilir. Allah Azze ve Celle'den sakınır. Allah'ın emirlerini gereği gibi yerine getirmeye çalışır. Nehilerinden gereği gibi sakınmaya çalışırsak Allah Azze ve Celle bizim zorluklarımızı da kolay kılacaktır abiler. Vallahi şayet bu dünyada olmasa da kendi katından daha güzel nimetlerle Allah Azze ve Celle imtihanlarımızı kolaylaştıracak, üzerimize nimetler yağdıracaktır. Yani bu dünyada bunun karşılığını göremeyebiliriz. Bazılarımız ciddi bir şekilde imtihan olunabilir veya ciddi belalara, musibetlere maruz kalabilir, zor durumların içerisine girebilir ve Allah Azze ve Celle'nin yardımını görmeyebilir. Ama Allah Azze ve Celle kendi katında daha güzeliyle muamelede bulunacaktır. İnşallah öyle umuyoruz abiler. Öyle umuyoruz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki, kıyamet gününde afiyet ehli musibet ehline verilen nimetleri görünce diyecekler ki keşke dünyada da bizim derilerimiz makasla kesilseydi. Allah Azze ve Celle o gün zorda kalanlara, imtihan olunanlara çok büyük nimetler verilecek. Öyle ki kardeşler, imtihan olunmamış, büyük olaylar yaşamamış, çetin mücadeleler vermemiş, büyük musibetlere düçar olmamış insanlar keşke biz de büyük musibetler yaşasaydık diyecekler. Keşke bizim derilerimiz makaslarla kesilseydi diyecekler. Sırf o nimetlere muvaffak olabilmek için. Kardeşler şöyle ayrıca bir noktaya daha temas etmek istiyorum sizler için. Vallahi bizler imtihanları, bizler zorlukları bir yerden bekliyoruz. Mesela bazı kardeşlerimiz genel olarak aileleri noktasında imtihan olunabiliyor değil mi? Bazıları gerçekten dini yaşamaya çalışan ve bu dini insanlara anlatmaya çalışanlar, sistemler kafir yöneticiler, kafir sistemler tarafından imtihan olunabiliyor. Cezaevlerine atılabiliyorlar veya sürgün olunabiliyorlar veya işkence görebiliyorlar veya başka şeyler. Biz Müslümanlar olarak imtihanları genel olarak buradan bekliyoruz. Zorlukları hep buradan bekliyoruz. Zorluklar sadece buradan gelmiyor. Müslümanlarla imtihan olmak da var kardeşler. Müslümanların diliyle de imtihan olmak da var. Bazı kardeşlerimiz hiç bu açıdan bir imtihanla, bir zorda kalmayla zorda kalmayacağını düşünemediğinden dolayı, zorda kalabileceğini düşünemediğinden dolayı veya böyle bir şey beklemediğinden dolayı bu imtihan gelip başa çattığında böyle tepe taklak oluyorlar gerçekten. Büyük bir imtihana, büyük bir musibete uğramış gibi oluyorlar. Allah Azze ve Celle bizleri kardeşlerimizle imtihan etmesin. Rabbimiz bizleri muhafaza etsin. Kardeşler, ben kendim için ve sizler için Allah Azze ve Celle'den rızasını istiyorum. Ya Rabbi bizi rızana muvaffak kıl. Ya Rabbi sahabeden razı olmuş olduğun gibi bizlerden de razı ol. Ya Rabbi bizler senden cenneti istiyoruz. Ya Rabbi bizler senden Firdevs-i Ala'yı istiyoruz. Ya Rabbi bizleri cennete ve cennetin nimetlerine muvaffak kıl. Ya Rabbi biz senden Kevser'i istiyoruz. Kevser'in başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber, sahabesiyle, tabiinle, salihlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber olmayı istiyoruz. Ya Rabbi sen bizleri dünyanın ve ahiretin hayırlarına muvaffak kıl. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.